Merhaba dostlarım. Bugün size 340 metrekare bir villanın kaba inşaat maliyetini açıklayacağım. Normalde bir hafta önce açıklamam gerekiyordu lakin işlerin yoğunluğundan dolayı anca fırsat bulabildim. Mimarla başlayalım arkadaşlar. Mimara mimari, statik, mekanik, elektrik ve akustik projeleri için ödenen 8000 TL. Haritacıya plankote, yol kotu belgesinin alınması, yapı aplikasyon projesinin hazırlanması, su basman röleve krokisinin hazırlanması vesaire işler için 3000 lira verildi. Lihkap aplikasyon krokisi için ödenen 800 TL, zemin etüdü için ödenen 6000 TL. Belediyeye imar durumu, numarataj, imar fonu harcı, bina inşaat harcı, zemin açma izni, kaldırım ücreti, kanal hizmet ücreti, inşaat işgaliye ücreti, keşif ücreti, plan proje tahsilat harcı vesaire gibi işler için belediyeye 6000 TL ödenmiştir. 200 metrekareyi geçtiği için villamız yapı denetime giriyor arkadaşlar. Bu da metrekareye göre fiyatlandırılıyor. 340 metrekare bir villanın yapı denetime ödenen ücreti 18.500 liradır. Eğer 200 metrekarenin altı olursa bu parayı ödemekten kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Şantiye elektriği kurulum işleri için malzeme, pano, direk vesaire işler için 2500 TL ödendi. Elektrikçi ile anlaşıyoruz. İşçilik için 8000 TL, elektrik malzemesi, topraklama şeridi vesaire için 2000 TL ve elektrik malzemeleri için 5500 TL. Sucu işçilik için 8000 TL. Altyapı su boruları için temelde konulan borulara 700 TL verildi. Artı su malzemeleri için 6000 TL. Harfiyat işleri için temel harfiyatı, perde dolgusu, bahçe için toprak ödenen 13.000 TL. Bu inşaatımıza arkadaşlar 17 ton demir gitti. 7.35'ten aldım ben demiri. Şu an biraz düştü. 6.90'larda herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Tabi ben aldığım fiyata göre değerlendireceğim. Yani düşen inşaatta tek malzeme demir oldu şu an gördüğüm kadarıyla. Hala birçok üründe fiyat artışları fazlasıyla devam ediyor. Demirimiz 17 ton demir gitti. 7.35 ile çarptığımız zaman 125 bin liralık bir demir harcamış olduk arkadaşlar.
Bir de su basmanın üstüne 15'e 15 hasır çelik alındı. 20 adet. Bunların tanesi 200 liraydı. 4000 TL'de hasır çeliğe verilmiş oldu. Beton 250 metreküp beton alındı arkadaşlar. Metreküpü 260 liradan 65 bin lirada betona gitti arkadaşlar. Kalıp demir işçiliği için 25.000 TL. Ben kalıpçıyla sadece işçilik olarak anlaştım. Malzemeler bana ait. Kalıp işçiliği için alınan malzemeler çivi, kürek, balyoz, 300 adet çiroz alındı arkadaşlar kalıbı sıkıştırmak için. Çiroz anahtarı, bağ teli, teleskopik direk kiraladım vesaire vesaire işler için 10.000 lira. Kalıp için kereste alındı arkadaşlar. 24 metreküp keresteye ödenen 35.000 TL. Temel ve çatı su yalıtımı için 3 milimlik polyester esaslı membran uygulandı. 56 top membran gitti arkadaşlar. Bir topu 125 liradan 7000 TL membrana ödenen paradır. Membran işçiliği için 2000 TL verildi. Su basman için XPC 10 paket, bu membranı koruması için yapılan uygulamaydı arkadaşlar. Bir paketi 200 liradan 2000 TL'de XPC'ye verildi. Çatı yalıtımı için 10 santim kalınlığında EPS uygulaması yapmıştık arkadaşlar. 8000 lirada bunun için verilen paradır. Ve bu XPC'leri yapıştırmak için 200 TL yapıştırma harcı. Çatı kiremidi 2250 adet kiremit gitti. Bunların tanesi 4 liradan 9000 TL çatı kiremidine, 200 adet de mahyaya gitti arkadaşlar. Tanesi 10 liradan 2000 TL'de mahyaya para verildi. Duvar için 2 kamyon kum geldi arkadaşlar. 2500. BİMS ve tuğla için 10.000 lira verildi. Duvar işçiliği için 7500 TL. Kapı lentoları için lama alındı. Tuğlanın sıkıştırılması için kama alındı arkadaşlar. Çimento, çimentonun üzerine örtmek için branda, el arabası, baca için mermer vesaire işler için de 3500 TL bir harcamamız oldu. İş güvenliği var arkadaşlar. 1500 lirada iş güvenliği tuttu.
Ve kaba inşaat için ödenen ücret bu kadardı arkadaşlar. Bunları kabaca hızlı bir şekilde söylersek mimara 8000 TL, haritacıya 3000 TL, lihkapa 800 TL, zemin etüdü için ödenen 6000 TL, belediyeye ödenen 6000 TL, yapı denetime ödenen 18.500, şantiye elektriği kurulum için 2500 TL, elektrik işçiliği için 8000 TL, elektrik malzemeleri için 5500 artı 2000 TL, sucu işçilik için 8000 TL, malzemeler için 6700, harfiyat işleri için ödenen 13.000 TL, demire 125.000 lira, betona 65.000 lira, kalıp işçiliği için ödenen 25.000 TL, kalıp için alınan malzemeler 10.000 TL, kereste 35.000 TL, temel çatı membranı için 7.000 TL, çatı yalıtımı için 10 santimlik EPS için ödenen 8.000 TL, membran işçiliğine 2000 TL, su basman XPS için 2000 TL, yapıştırma harcına 200 TL, çatı kiremidi için 9000 TL, mahyalar için 2000 TL, duvar için kuma 2500, tuğlaya bimse 10.000 lira, duvar işçiliği için 7500 TL, bazı muhtelif harcamalar için lama, kama, çimento ve vesaire el arabası 3500 TL, iş güvenliği için ödenen 1500 TL. Yani arkadaşlar bu aşamaya kadar toplam maliyeti 407.000 TL. 340 metrekare. Bu da metrekaresi kaba olarak 1200 TL'ye geliyor arkadaşlar. Şu anki gördüğünüz şekildeki yapının toplam maliyeti 407.000 TL. Bittikten sonra inşaatın toplam maliyetini de açıklarım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
You know. You know. You know.
You know.